Zirve Karavan'ın YouTube kanalından herkese merhabalar. Evet, Zirve Karavan'ın YouTube kanalında yine konuğum bu hafta. Baktım ki Sprinter çıkıyor tezgahtan, dedim Mücahit abi bana bırak abi. Biliyorsun ben Sprinter aşığıyım. Bunu ben anlatayım, ben inceleyeyim. Böyle bir müşteri gözüyle inceleyeyim. Bakalım neler göreceğiz yeni araçta. Hemen önündeyken göstermek istediğim bir şey var size. Çeki demiri. Sprinter'larda bunu çok kullanıyor Zirve Karavan. Hem görseli güzel hem de yani bir yerlerde kaldığınız zaman kimseye muhtaç olmadan sağlam bir yere bağlayarak kendinizi çekebilirsiniz. Ya da bir araç yardımıyla da kendinizi çekebilirsiniz ama bunu çekebilirler mi bilmiyorum tabii. Evet, hemen şöyle incelemeye devam ediyorum. Evet, gri, yine gri renk kullanılmış bu araçta. Yine Berhimi kapı. Mücahit abi gibi böyle nasıl diyeyim, dolu dolu anlatamam belki ama çünkü o, yani bunlar onun bebeği. Şöyle bunları zaten anlatmamıza gerek yok. Öğrendiniz. Hemen içeri giriyorum. Evet, yine ferahlık, yine ferahlık. Ne diyeyim? Yani insanların bu semi entegreleri tercih etmelerinin en büyük sebebi konfor ve rahatlık. Yani görüyorsunuz işte, yani burada böyle kollarımı aça aça rahat rahat yürüyorum. Ya işte genişletilmiş kasanın avantajı oluyor bu. Klasik Zirve Karavan'ın böyle Sky Window teknolojisi denen tasarımı. Bu cepler çok işe yarıyor. Gerçekten şu cepler hayat kurtarıyor. Özellikle benim gibi böyle kamerayla <laughs> oynuyorsanız buralara işte bataryalar, işte şarj aletleri, aklınıza ne geliyorsa koyabiliyorsunuz. Buradan düşmüyor da. Yani benim şunlar var mesela Sprinter'da. Burası o kadar çok işime yarıyor ki. Buraya işte not defterimi koyuyorum. Telefon da düşmüyor buradan. Çok denedim şeyi. Ya da buraya bir kaymaz yerleştirerek de oraya bir şeyler koyarsınız. Daha da garanti alırsınız. Valla Nemrut'a çıktım. Buradan hiçbir şey düşmedi. Nemrut yolunu bilen bilir. Evet, bu araç düşük kilometredeydi. Öyle hatırlıyorum. Hatta bir bakalım. Evet, 898 kilometrede. Sıfır bu araba arkadaşlar. Gerçekten bu araba sıfır. Hemen oturma grubuna bakıyoruz. Burası yatak oluyor. Masanın yardımıyla büyük bir yatağa çevirebiliyorsunuz burayı. Camlar yine her zamanki gibi Mobicool Zannediyorum. Evet, yani onun kesimi, onun tasarımı. Ben kendi bilgi dağarcığımla size bunu anlatacağım bugün. Önceki videolardan da zaten görmüşsünüzdür. Hangi markalar kullanılıyor genellikle Zirve Karavan Atölyesi'nde. Neleri nereye takıyorlar artık ezberlemişsinizdir. Bunda da çok fazla değişen bir şey yok. Buna benzer bir araç 2 ay önce yine aynı tezgahtan çıkmıştı. Hemen kontrol paneline bakıyoruz. CBA kontrol paneli tercih edilmiş. Gayet başarılı bir paneldir kendisi. Ben de kullanırım. Truma kombi. Ya, Truma kombi zaten hani onu da anlatmaya gerek yok. Yaşamak gerekiyor. Muhtemelen gaz dedektörü olması lazım. Yani bunu ilk defa görüyorum ben. Bunlar çeşitli yerleri açan düğmeler. Bu da açılıyor komple. Oo. Truma klima. Biz de çok almak istedik bu ara ama <laughs> eurolar yürüdü. Bayağı yürüdü yani. Truma klima gerçekten hayat kurtarıyor. Özellikle yaz aylarında. Hele bir de güneye iniyorsanız yani iyi yalıtım falan deniyor ya. Böyle bir Adana'ya inin de bir Antalya'ya geçin de görün bakalım iyi yalıtım hani kurtarıyor mu? Cidden 50 dereceye yaklaşan sıcaklıklarda. Dolaplar klasik Zirve Karavan'ın yıllardır tercih ettiği tasarımla dizayn edilmiş. Aynı. Evet, burada da dolaplarımız var. Bu dolaba hastayım arkadaşlar. Gerçekten. Ya iç hacme bakar mısınız? Indelbey'in ya of diyorum yani. Çok güzel. Aşağıda da buzluğu var. Burada çekmecelerimiz var. Yine aynı şekilde her zamanki gibi bu kasalarda kullanılan yatak altı çekmeceleri. Yatak yine yeterli genişlikte ve uzunlukta. Şu kitap okuma lambaları geceleri o kadar güzel bir ortam yaratıyor ki birkaç karavanda görmüştüm bunu. Benim lambalar gelmedi hala daha. Bir Serhat'ı arayayım ben. Tek cam tercih edilmiş. Bazı müşteriler burada da bir cam olmasını tercih ediyor. Burada bir 40'a 42 var. Televizyonumuz Onvo'nun. 12 voltla çalışıyor bu televizyon. Aynısı bende de var. Buna bir tane smart alıcı takıyorsunuz. Yani internet üzerinden birçok platformu izleyebiliyorsunuz. Gayet kullanışlı oluyor. Yani anten takamıyorsanız ne bileyim bir internet anteni takarsınız. Çağımız artık internet çağı. Öyle de bir alternatif var. Ben mesela Neta'nın MiFi'sini kullanıyorum. İçine de bir Türk Telekom hat taktım. Gayet yeterli. Her şeyi izliyorum. Yani bütün ulusal kanalları da izliyorsunuz artık internetten. Mutfak. Evet abi, mutfak yine Başarılı bir evye. Burada kombinasyonsuz tercih edilmiş. Çünkü neden? Triplex Thetford'un fırını var. Bunlara bayılıyorum ya. Vallahi. Çok güzel. Altta da yeterli miktarda çekmece ve dolap var. Burada da bütün <laughs> ana kumandalar. Şu çok güzel bir detay. Buraya istediğinizi koyun. Vallahi bakliyat koyan bakliyat koysun. Yani şarabını koyan şarabını koysun. Kim ne istiyorsa, nasıl bir yaşam tarzı varsa onu koysun. Hemen Zirve Karavan'ın muhteşem banyolarına göz atıyoruz. Evet. Böyle meşhur bir hamam yerinden bahsediyormuş gibi oldu ama benim için gerçekten hani bu ölçüler ideal. 140'a 80 bir banyo tercih edilmiş yine. Taharet musluklu Thetford kasetli tuvalet. Yine burada bir lavabo, lavabo altında dolap. Burada da bir heki var. Havalandırmalı. Yine bir banyo dolabı. Şunu da kaçırmayalım. Gerçekten çok başarılı. Gördüğünüz gibi böyle tık diye aracın cam çerçevelerine özel tasarlanmış. Şöyle açılıyor. Yani şuradan çekeceğiz, açacağız. Ben şimdi onu çok şey yapmayayım. Hani <laughs> bunlar euro ile hep açabildiğimi açayım şöyle. Bakın. Aman diyeyim. Aman, aman, aman. Euro 18 iken böyle şeyler, böyle hareketler yapmayayım. Kırılır, mırılır <laughs> maazallah. Bu koltuklar da dönüyor. Gördüğünüz gibi şu an bu tarafa dönük. Yani burada ailecek kahvaltınızı edebilir. Şu yavru masayı da çevirdiğiniz zaman müthiş bir yemek yeme alanı, ne bileyim işte mobil ofis alanı oluşuyor burada. İçi böyle. Hadi biraz da dışına bakalım. Yeni kasasından bir önceki kasa bu. Farlardan da anlayacağınız gibi. Evet, klasik işte Truma'nın bacası, su dolum yeri, dış duş, kasetli tuvaletin giriş kapağı. Yani bunları artık ezberledik. Bunda bir tek fark var. Thule'ün bisiklet taşıyıcısı var bunda. Yine Thule tente kullanmışlar. Yani tartışmasız dünya lideri Thule tente. Burada da yine akülerin menfezi ve dış 220 girişi var. Evet, yine bu araçta Neta uydu alıcısı mevcut. Dünyanın her yerinde Neta'yı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, bu araçtan aktaracaklarım bu kadar. Sonraki semi entegrede görüşmek üzere.